Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu meradaki hayvanlarımızı veya çiftlikteki işte ahırımızdaki hayvanları sineklerden nasıl koruyabiliriz? Onu anlatacağım. Sizlere faydalı olacağını düşündüm. Çünkü sinekler bildiğiniz üzere bu işte bayağı bir sıkıntı oluyor bizler için ve hayvanlar için. Hayvanlarımızı strese sokuyorlar. Meradaki otlamaları düşüyor. Verimli otlayamıyor hayvan. Sürekli sineklerden kaçmak istiyor. Kendini saklamak istiyor. Haliyle karnını tam olarak doyuramıyor. Veya işte strese girdiği için sütünde ciddi derecede düşüşler yaşanıyor. Yani hayvanımızı ilaçlamamız gerekiyor arkadaşlar. Sineklere karşı ki ineğimiz mutlu bir şekilde otlasın ve bize verimli bir hale gelsin. Şöyle söyleyeyim size. Ben bu ilacı kullanıyorum, Flutron diye. Bu iğne veya işte deri altı öyle bir şey değil. Dökme olarak sırtına uygulanıyor. Ölçeğini de anlatacağım size. Ben bunu 35 liraya alıyorum. Arkasında 40 lira yazıyor ama 35'e veriyorlar. Nedense ben de anlamadım. Şimdi kameramızı döndürelim. Hem uygulayalım hem de anlatalım arkadaşlar sizlere. İlacımız şu şekilde arkadaşlar. Bakın şurada bir ölçeği var. O ölçeğimizi şuraya bastırarak doldurabiliyoruz. Şu 10 yazısına geldi mi, 10 milime geldi mi bırakıyoruz. Yani bu ölçek şu oluyor. Canlı ağırlığı 100 kiloluk hayvana bir ölçek, 200 kiloluk hayvan olan iki ölçek. İşte böyle böyle gidiyor. Her 100 kiloda bir, yani canlı ağırlığı konuşuyoruz şu anda. Her 100 kiloda bir ölçek. Bu hayvanımızda nereden baksan canlı ağırlığı bir 500 kilo civarlarında diye tahmin ediyorum. Şimdi şu üstünü de şöyle ince delin, yani tam olarak kağıdını, ambalajını koparmayın. Çizgi şeklinde dökülsün. Şimdi bu hayvanımıza 5 ölçek uygulayacağız. Şöyle. Şöyle. Evet. 1 gitti. Bu 2. Evet. Bu 3. Neyse burada keseyim, fazla uzamasın video. Evet, sonuncusu da şunu da şöyle çekelim. Şu kafa bölgesi çok önemli, gözlere geliyor.
Evet arkadaşlar, sırt bölgesini şuradan alıyorum ben. Şu tam boynuz bölgesinden. Şuradan şöyle 6 ölçek, pardon 5 ölçek uyguladım. Böyle böyle tam kuyruğuna kadar gidiyorum. Bu şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bu kokuyu alan sinekler hayvanımıza böyle bulut gibi uçuşmayacak. Bu kokudan kaçacaklar, hayvanımıza konmayacak. Hayvanımız da rahat bir şekilde otlayacak. Birazdan zaten meraya çıkacağız. Göstereceğim size. Bakalım sinekler musallat olacak mı? Şu anda dışarıda bayağı bir sinek var arkadaşlar. Diğer hayvanlarımızı da ilaçlayalım. Evet, buradaki ineklerimizi de ilaçlıyoruz. 2 tane de burada var. Şu anda merada olanlar da var. Onlar da gelirse onları da ilaçlayacağız. Bunların da ilaçlamasını yapalım. Sonra meraya çıkalım. Bakalım neler oluyor. Meraya çıktık arkadaşlar. İneklerimizi şimdi çekeceğim. Burada da dünyalar güzeli bir kızımız var. Senin adın neydi?
Yani.
Yaren mi?
Hı.
Senin ikiz kardeşin var mı?
Var.
Peki onun adı ne?
Yağmur.
Yağmur mu?
Hı.
Bunlar benim yeğenlerim arkadaşlar. Çok tatlılar maşallah. Öyle geliyorlar amcasının yanlarına. İnekleri seviyorlar. İnek otlatıyorlar. Abin nerede?
Abim oldu.
Abin oynuyor mu çocuklarla?
Hı.
Tamam, şimdi ne yapalım? İnek mi otlatalım?
Hı.
Tamam, hadi gidelim. Evet, meraya çıktık arkadaşlar. Öyle yol boyu otlatacağız hayvanlarımızı. Arkamdan doğru geliyorlar. Şu yukarı çıkınca serin bir yerlere. Orada da ineklerimizi bir detaylı çekeriz bakalım. Yani şu bir haftada olmadı ama bir haftadan beri sinekler yine tekrardan dadanmıştı. Yani bir önceki ilaçlamamız artık etkisini kaybediyordu. Tekrardan bir ilaçlama gerekiyordu hayvanlara. Bu ilaç da arkadaşlar hayvanın etine sütüne herhangi bir kendisine de herhangi bir zararı yok. Sadece bu kokusu olan, hatta yani ben o koku alamıyorum onu, su gibi bir ilaç. Kokusuz ama sinekler artık nasıl bir koku bırakıyorsa sinekler yanaşmıyor, yaklaşmıyor. Öyle bir ilaç. İleriye doğru çıktıkça hayvanlarımızı çekeriz. Meradaki hayvanların bir tanesi geldi. Pardon, iki tanesi geldi. Onları da ilaçladım arkadaşlar. Bakın şu anda gözlerinin etrafında hiçbir yerde sinek görünmüyor. Gelip kaçıyorlar. Konmuyorlar hayvanlara. Bakın görüyor musunuz? Uçuşuyorlar ama konmuyorlar. Kokudan kaçıyorlar.
Hayvanlar hemen rahat etti. Siz de hayvanınızdan verim almak istiyorsanız arkadaşlar, hayvanlarımızı sineklere karşı koruyalım. Hem de hastalıklara, biliyorsunuz birçok hastalık sinek yoluyla bulaşıyor. Onları da önlemiş olalım o hastalıkları. Bakın gözünde hiçbir tane bile sinek yok. Normalde doluşuyorlardı gözünün kenarlarına, hayvanın gözü görünmüyordu. Şşt. Bu da ikinci ineğimiz. Bakın üstünde herhangi sinek denen hiçbir şey yok. Gayet mutlu otluyor verimli bir şekilde. Diğerleri de aynı. Bakın kuyruk bile sallamıyorlar arkadaşlar. Normalde kuyrukları durmaz hayvanların böyle sinekleri kaçırmak için. Bir tane sincap var. Bak bak Yaren bak. Bak ne kadar güzel bak. Bak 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 bak. Ya çok tatlı bir sincapçık bu ya. Güneş de vuruyor buna ama şöyle bir yaklaştıralım. Hop. Aa. Niye bu kadar sinirlisin? Tam da güneşe geçtin. <laughs> Çok tatlısın. Ya ne güzel Allah'ım doğanın verdiği. Şunların güzelliğe bakın ya, doğayı süslüyor bunlar arkadaşlar. Kuyruğu da tüylü tüylü. Şu anda görünüyor musun ha? Gördün mü yani?
Geldim.
Nedir o? Nedir o bakayım?
Bilmem.
Dur şu üste çıkayım bari, güneşi arkama alayım, öyle çekmeye çalışayım onu. Yani yalan yok, yılandan da tırsıyorum. Bakın arkadaşlar, burada da bir tane sincapçığa denk geldik. Bak o da nasip oldu sizlere. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum ama biraz pis bakıyor arkadaşlar. Sanki ısıracak mı beni, ne yapacak? Niye öyle bakıyorsun? Allah Allah. Yani şu an bir tırsmadım değil yani ha. <laughs> Bakın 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 bakın. Bakın hareketlere bak. Bunun yavrusu mu var ya? Biraz hareket rahatsız oldu beni görünce.
Sincap'ı da görüntüledik. Kameramızdan kaçamadı sincapçık. Çok tatlı. Ama biraz böyle bana doğru yaklaşıyor. Sanki böyle gözlerini bana büyütüyor, sonra kaçıyor. Yani bizim burada bulunmamızdan rahatsız oldu ki çok belli yani bu hal ve hareketlerinden. Bilmiyorum, sincaplar insanlara saldırır mı? Yavrusu bir şeysi varsa saldırabilir mi acaba diye tahmin ediyorum işte. Eğer doğadaysanız arkadaşlar böyle şeyler tabii ki kaçınılmaz oluyor. Şu anda yılandan korktuğumu söylemiş miydim? Videomuz da bugün bu şekildeydi arkadaşlar. Artık sineklerle mücadele mi diyelim? Öyle olsun videomuzun konusu. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Sizlerin de varsa bilmiş olduğunuz böyle çok etkili ilaçlar tabii ki de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben bundan bir önceki kullanmış olduğum ilaç işte meraya çıkarmadan önce hiç fayda etmemişti. Yani 3-5 gün sonra tekrardan eskisi gibi olmuştu. Sinekler hücum etmişti. Ama bu ilaç etkisini bayağı sürdürüyor. Bir aya yakın süre devamlılığı var. Bu da bizim için iyi bir süre. Hayvanlarımızı sineklerden koruyabilmek için. Bir daha artık bir ay sonra tekrardan ilaçlamalarını yapacağız. Ve bu sürekli böyle işte yaz bitene kadar diyelim hayvanlarımız meradan artık çıkana kadar devam edecek. Çiftliğimizde pek sinek olmuyor. Enteresan aslında. Eskiden oluyordu ama artık olmuyor. Bilmiyorum niye. Artık meraya çıkıyorlar diye mi çok fazla gelmiyorlar çiftliğe. Hayvanların peşine gidiyorlar. Olabilir sinekler. Ama dışarıda oluyor tabii ki. Neyse, çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Daha iyi, daha güzel, daha verimli çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.